Evet arkadaşlar, yeni bir şey deniyoruz. Böyle bir ürün aldı arkadaşımız Umut. Kendisinin kendi e, fotoğraf çekim e, atölyesi var. Atölye mi diyorlar buna? Stüdyo. Stüdyosu var pardon. Atölye bizim meslekten kalmış. Böyle bir şey aldı ve bunun gibi e, aynı enstrümanlarda şeyler alacağı, çünkü yeni bir yer açtı. Kendisinin Instagram adresi de var.
Ee,
Umut Umut Altıre Şendil. Yes. Videonun kahramanı Orhan Karakuş geldi.
yes, Romanslar çekimlere, evet. Bunun için dünyanın parasını verdik.
Kara Serçe lakaplı.
Kar evet, Sırma Saçlı abimiz konuşuyor.
Kara Serçe.
Romanstar'da. Çekim arkası bunlar ha, yanlış anlamayın. Samet hakkında konuşmayayım dedim ama lanet olsun, yine konuşmam lazım.
Samet'i boş ver. Başka konular hakkında konuş.
Erdal hakkında konuşabilir miyiz?
Benim benim hakkımda güzel şeyler konuşacaksan konuş.
Bak güzel şeyler ağzına söylüyor. Bak ben söylemeden. Söyleyemiyorum, ağzım varmıyor ama söyleyeceğim. Şimdi Roman Star Marmara geldiğinde bu küçüktü. Camide buldum bunu ben. Camide baktım bacağıma yapışıyor, beş lira ateşledim. Al. Devam et oğlum, çekim yapıyoruz burada.
Dümen.
Hem çekim yapıyor hem adam yemek yiyor. Nasıl aldı şey, iş yapıyorsun? Bu da
Şiş bir de yapıyorum abi.
Ağza bak.
bu adam da yalvardı, abi yapma çekim yapacağım falan dedi. Ben de kıramadım. Tabii roman çocuğu olduğumuz için kabul ettik. Bu camide bulduğum zaman küçüktü. beş lira verdim. Abi dedi beni berber yap. Oğlum dedim sen adam olmazsın dedim.
Yes my friend. Maybe join us.
Dinlemedi ama bak berber yaptım. Bunu ne yaptım?
YouTube channel.
Çekimci yaptım. Bu da bizim mahallede roman çocuğu bu da. Ağzı hiç boş durmuyor, hep yiyor.
<laughs>
Yeah, YouTube channel.
Balina gibi oldu, sonra diyor abi ben yemek yemeyeceğim diyor.
Yeah. This my friend, everything ask you.
Yes, video.
This Orhan. Yeah.
Stop.
It's Germany people.
Evet. Gel.
Deutschland people.
Gel. Evet, amcalarım bunlar.
<laughs>
Hey Roman Star.
France deux, Maroc zéro.
Yeah.
France, French? Speak French?
France nice is good.
France deux, Maroc zéro.
Yeah. Kapı kapı kapı. <laughs>
İki tane göbek at bir de. O kadar roman roman dedi, iki tane göbek at.
Evet.
Good Slovenia.
Raga, raga, raga.
Thank you.
Oyna bakayım. Bak.
Altınlarım var neydi?
Paraları bizde, şeytandır.
Ha, para bizde, şöhret sizde, nankörlük sende, sıra çalmak sende.
Bizde. O. Raga, raga.
Sizde ne var? Şöyle söyle.
Ulan bunu nasıl yapacağım? Abi.